Sevgili izleyiciler, şimdi yine para kazanma hırsıyla tarihi mekanları yok eden bir önemli haberi daha ekranlara getireceğiz. Van'ın Erciş ilçesinde ekipler define avcılarını suçüstü yakaladı. Jandarma Komutanlığı ekipleri tarafından yapılan iki ayrı operasyonda kaçak kazı yaptıkları tespit edilen beş kişi yakalandı.
Kazı yaptığı tarafımca tespit edildi. Kazı alanını,
Van'da ekipler define avcılarını suçüstü yakaladı.
kazı malzemelerinin kazma, kürek,
Erciş İlçe Jandarma Komutanlığı ekipleri Yankıtepe ve Şehir Pazarı mahallelerinde kaçak kazı yapıldığına dair ihbar aldı. Harekete geçen ekipler şahıslara yönelik operasyon düzenledi.
küçük murç,
Operasyonda beş kişi kazı yaptıkları esnada suçüstü yakalandı.
Honda marka jeneratör,
Olayda kullanılan bir adet jeneratör, iki adet kazıcı, bir adet tabanca ile çok sayıda kazı malzemesi ele geçirildi. Olaylar ile ilgili yakalanan şüphelilerin jandarmadaki adli işlemlerinin devam ettiği belirtilirken, kaçak kazı yaparak kültür mirasa ve doğal yapıya zarar veren şahıslarla mücadeleye kararlılıkla devam edildiği ifade edildi.
yine murçlar.
Evet, e, her yerde haksızlıkla mücadele, yediden yetmişe haksızlıkla mücadele sürdürülebilir hale gelmeli, bir ahlaka dönüşmeli.